Göz ardı etmememiz gereken bir duruma dikkat çekmek için Avrupa Delegasyonu'nun yaptığı bir etkinliğe gideceğiz. Diyorlar ki kendimiz için, bedenimiz için hareket edelim, çevre için de hareket edelim ki gezegenimize de iyi davranmış olalım.
Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Nikolaus Meyer-Landrut, bireysel araç kullanmak yerine bisiklet sürmeyi ve yürümeyi tavsiye etti.
Türkiye and the European Union are working on a joint project to reduce pollution and promote sustainable development. Experts have been in Ankara looking at what needs to be done for European Mobility Week and sustainable urban mobility in Turkish cities.
Explore your city.
Şehri keşfet, enerjini koru.
AB Türkiye Delegasyonu Büyükelçisi Nikolaus Meyer-Landrut, sürdürülebilir enerjiyle doğayı ve canlıları çevre kirliliğinden korumak için farkındalık yaratmaya çalışıyor.
Avrupa Hareketlilik Haftası'nın farkındalık günü olduğunu söyleyen Meyer Landrut, Türkiye Belediyeler Birliği ile işbirliği içinde olduklarını söyledi.
Of course, this is all aimed at reducing greenhouse gas emissions and tackling the very worst effects of the climate crisis.
That if we want to fight climate change, if we want to limit global warming, we have to reduce significantly CO2 emissions.